Bana
Seni evden mi attılar?
Beni evden attılar.
He?
Sızlandım.
Seni evden attılar mı?
Hı hı.
Sen burada mı yatıyorsun geceleri?
Geceleri ben burada yemiyorum hiç.
Yemek yiyor musun?
Aç mı kaldın sen?
Aç kaldım.
Senin annen baban kim?
Paran var mı?
Attılar beni.
Attılar mı seni annen babanlar? Ah, zavallı zavallı yavrum. E ne yapıyorsun? Burada korkmuyor musun?
Korkmuyordum.
Gece olunca ne yapıyorsun? He?
Sabah geç olmuş.
Sabah mı olmuş? Yatağını mı topladın?
Hemen oturayım.
Hemen otur. Burası orası yatak, burası oturma odası.
Burası neresi? Oturma odası mı?
Oturma odası.
Orası neydi?
Yatak burada.
Yataktı. Senin ismin ne?
Ali Tekin'den.
Senin ismin ne?
Minel.
Minel. Seni sokağa mı attılar?
Beni dışarı atmadılar.
E sen burada niye yatıyorsun o zaman?
Beni sadece buraya attılar.
Buraya mı bıraktılar seni?
Hı hı.
E ne yapacaksın?
Çünkü gel buraya attılar beni.
Attılar.
Ay kuş gelmiş. Hı.
Senin yatak odana kuş gelmiş ya.
Yatak odama gelmiş.
E pislemiş oraya o kuş. Ne yapacağız şimdi? Sen bu gece nerede yatacaksın?
Attılar.
Orada mı yatacaksın gene?
Hı hı.
Hadi yat. Nasıl yatıyorsun bir göstersene bize.
Erçin anne.
Hadi yat da görelim hadi. Nasıl yatıyorsun sen orada?
Şöyle elini şöyle yap ya.
Uyurken de horluyor musun?
Sallıyorum.
Hadi uyu bakalım bir görelim nasıl uyuyorsun.
Aa ne oluyor? Ne oluyor gene?